Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, evinde Kur'an-ı Kerim okumadığında ne olur? Evine gelir cinler yerleşir, şeytanlar yerleşir, orayı mesken edinirler. Devamlı orada yaşarlar, rahatsız olmazlar. Dolayısıyla orada melekler olmayacağından dolayı, rahmet olmayacağından dolayı ve o ev artık e, görünürde her ne kadar temiz olsa da pis olduğundan dolayı orada devamlı bulunurlar ve ev halkına artık rahatsızlık verirler. Gece kalkarsın, tuvalete gitmek istersin, korkarsın. Aynaya bakmak istersin, korkarsın. Arkandan biri geliyor zannedersin. Namaza dursan bile arkandan biri yapışacak gibi olur böyle. Bu sebepten dolayı kıymetli kardeşim, evinde muhakkak Kur'an-ı Kerim sesi olsun. Muhakkak Kur'an-ı Kerim okumaya gayret et. Kur'an-ı Kerim'le haşır neşir ol. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kur'an okunan yere rahmet ve bereket yağar. Orada melekler bulunur. Meleklerin bulunmuş olduğu yerden cinler, şeytanlar kaçarlar. Bugün çocukların korkmuyor mu? Korkuyor. Kur'an okumuyorsun, o yüzden korkuyor işte. Kur'an okumuş olsan orada melek şeyler durmayacak. Melekler bulunacak devamlı. Cinler, şeytanlar kaçmış olacak. Evladın da korkmayacak. Yani ev halkı korkmayacak. Ev halkı huzurlu olmuş olacak. Evinde Kur'an-ı Kerim okumaya çok gayret et. Bereket istiyor isen, huzur istiyor isen, güzel geçim istiyor isen, çoluk çocuğun korksun istemiyor isen evinde Kur'an-ı Kerim'i okumaya gayret et. Allah'ım okuyanlardan etsin. Videomuzda paylaşalım. Allah sizlerden razı olsun.